Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. İlmeklerin modelimin kurulumu dokuz ilmekten oluşuyor. dokuz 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 şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeğimizi ilave edelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve burada ikinci ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Ve bir tane doladım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Tekrardan bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada beş tane ilmeğimi bir düz bir ters öreceğim. Bir düz, bir ters, iki, üç düz, dördüncü ters ve son beşinci düz. Gördüğünüz gibi ilk ilmeğimi örmeden aldım, kenar ilmeğim. Bir ilmeğimi ters ördüm, bir tane doladım, iki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar bir ilmeğimi ters ördüm ve bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve son beşinci ilmeğimi düz olaraktan ördüm. Hemen yine burada bir ters ördüm, bir doladım ve iki ilmeğimi birlikte aldım, ördüm. Tekrardan bir ilmeğimi ters ördüm. Yine bir düz, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve son beşinci düzümü ördüm. iki, dört, bakın bir, iki, şu şekilde üç ilmeğim, bir, iki, üç, dört ve beş tane ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde hemen yine tekrardan bir ters ördüm, bir doladım, iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Tekrardan bir ters ördüm. Yine bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz ve kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzüne geçtim. Hemen örgümün arka yüzüne geçtim ve burada yine bir ters, bir düz, bir ters şeklinde beş tane ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra ters, düz, ters, düz, ters şeklinde beş tane ilmeğimi ördükten sonra burada ön yüzde Bir tane ters örmüştüm. Bu ilmeğimi yine ters örüyorum. Bu kenarlarda bir tane ilmeğim haroşa olacağı için geri tekrar bu iki ilmeğimi de ters örüyorum. Yani buradaki dört ilmeğim ters örüyoruz. Arka yüzde ters örüyoruz. dört tane ters, tekrar bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. beş tane ilmeğimi de bir ters bir düz örüyorum. Diğer dört tane ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört. Tekrardan bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Burada yine burası haroşa olacağı için yine ters, iki ters yan yana gelmiş oluyor yani arka yüzde. Diğer ilmeklerimin de tamamını ters örüp ve örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım ve buradaki hemen diğer ilmeğimi yine ters ördüm. Ve burada tığıma dolayıp iki ilmeğimi birlikte almıştım bir alt sırada. Şimdi kaydırma işlemi yapıyorum. Önce iki ilmeğimi birlikte aldım ve bir tane doladım ve hemen tekrar diğer ilmeğimi ters ördüm. Bir sağda bir soldan yapıyoruz. Bir alt sırada sağdan almıştık ilmeğimizi. Bir üst sırada da soldan. Sol tarafta bakın. İlerledikçe de daha iyi anlatacağım. Hemen bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ördüm. Hemen tekrar yine bir tersimi ördüm ve iki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrardan arttırma işlemimi yaptım. Tekrar bir tersimi ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar düzümü ördüm ve yine ters ilmeğimi ördüm. Bu kenarda birer tane haroşemiz var. Arada iki düzümüz var. İki tane ilmeğimi birlikte düz ördüm ve bir tane arttırdım. Tekrar bir tane ters ilmeğimi ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzündeyim. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Örgümün arka yüzünde ve bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. beş tane kenar ilmeğimden hariç beş tane ilmeğimi bir ters bir düz ördüm. Hemen bu son tersimin yanındaki ilmeğim de yine ters oluyor haroşa olduğu için.
Hep aynı yönden alıyoruz ve aradaki iki ilmeğim de düz olduğu için yine onlar da ters örülüyor ve burada dört tane ters örmüş oluyorum. Tekrardan dört tersimden sonra bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve son tersimi beş tane ördüm. Hemen yine dört tane ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve son ters ilmeğimi ördüm ve hemen yine dört tane tekrardan ters ilmeğimi ördüm ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen burada modelimin kurulumuna geçiyorum. Kenar ilmeğimi aldım ve şu şekilde bakın, ilk başlangıçta sağdan yapmıştım. İkinci sırada soldan. Yine burada kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen tığıma bir tane doladım ve burada iki tane düz ilmeğimi birlikte aldım. Ve tekrar bir tersimi ördüm. Ve yine buraya bir ters bir düz beş tane ilmeğimi örmeden bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi şu şekilde ayırıp beş tane ilmeğimin arasından bu şekilde bir tane ipimi uzatıp geri tekrar şişimin ön kısmına takıyorum. Sol şişimden beş ilmeğin arasından çıkarıp geri tekrardan ilmeklerimin en önüne takıp ve ilk baştaki ilmeğim düz olduğu için ikisini birlikte düz örüyorum. Yine diğer ilmeklerimi aynı şekilde örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düzümü ördüm. Tekrardan ilmeklerimi beşe tamamladım. Hemen bir tersimi ördüm ve yine bir alt sırada soldan yapmıştım. Bunda tekrar sağdan hemen önce bir arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrardan bir tersimi ördüm ve hemen beş tane bir ters bir düz ilmeğimi ayırıp bir, iki, üç, dört, beş tane ayırıp arasından bu şekilde bir tane ilmeğimi uzattım. Hemen öndeki düz ilmeğimle ikisini birlikte ördüm. Diğer ilmeklerimi yine bir ters, bir düz, bir ters, bir düz örerekten devam ediyorum. Hemen bir tersimi ördüm, tığıma bir tane doladım ve iki ilmeğimi düz ördüm. Ve tekrar bir ters ilmeğimi ördüm.
Hemen burada iki, dört, beş tane ilmeğimi ayırıp arasından beşinci ilmeğimin şişimle ilmeğimin arasından ipimi uzattım. Şişimin ön tarafına takıp ikisini birlikte düz ilmeğimle, öndeki ilmeğim düz olduğu için düz ilmeğimle birlikte ikisini birlikte düz ördüm. Hemen ve bir tersimi ördüm. Bir düz, bir ters ve bir düz. Kenar ilmeğim. Modelimiz gördüğünüz üzere belirginleşmeye başladı. Ve hemen yine örgümün arka tarafındayım. Yine aynı şekilde bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, beş ilmeğimizi örüyoruz ve aradaki dört tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde dört tane ilmeğimiz ters, diğer ilmeklerimizi de bir ters, bir düz örerekten devam ediyoruz ve burada sonlarda tersimiz olduğu için iki ters yan yana gelmiş oluyor. Hemen bakın, dört tersimden sonra tekrar bir ters daha yapıyorum. Çünkü bir ters bir düz olduğu için örgümün arka yüzünde ters olaraktan görünüyor. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Ve bu birinci modelimizin kurulumu. Yine tekrar ön sıradan aynı şekilde devam edeceğiz. Ve bu kenar ilmeğimizi aldıktan sonraki ilmeğimizi yine ters örüyoruz. Ve burada bir alt sırada hemen altta arttırmamızı yapmışız. Bunda iki ilmeğimizi aldıktan sonra arttırmamızı yapacağız. Hemen arttırdım ve ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir ter, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz ördüm. beş tane ilmeğimi, bir ters, iki ilmeğimi birlikte ve bir tane arttır, tekrar tersimi ördüm. Yine bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düzümü ördüm. Tekrardan bir ters ilmeğimi ördüm ve aradaki iki düz ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bir doladım. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, tekrar bir düz ve kenar ilmeği. Yine arka tarafta beş tane ilmeğimizi bir düz bir ters örüyoruz. Tekrardan aradaki ilmeklerimizin tamamı ters oluyor. Bu sırayı da örüp tekrar örgümüzün ön yüzünde modelimizi kuralım. Ben hemen örüp geliyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen şimdi tekrar modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen bir ters ilmeğimi ördüm. Ve burada şöyle bakalım. Sol tarafta yapmışız. Önce arttırmamızı yapacağız ve ondan sonra iki ilmeğimizi birlikte öreceğiz. Tekrar bir ters ilmeğimizi ördüm. Yine beş tane ilmeğimizi örmeden iki, dört, beş tane ilmeğimizi örmeden arasından bir tane ilmeğimizi çıkartalım. Ve örgümün ilk ilmeğiyle birlikte düz olaraktan örelim. Hemen bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ay, tığım takıldı hemen. Tekrardan bir düzümü ördüm. Ve hemen tekrar bir tersimi ördüm. Bu şekilde bakıyoruz. Hemen bir tane doladım ve iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Ve tekrar ters ilmeğimi ördüm. Yine beş tane ilmeğimi örmeden bir ters bir düz ilmeğimi iki, dört, beş tane bir ters bir ilmeğimi örmeden hemen bir tane ilmeğimi çıkardım. Şişimin ön tarafına taktım ve bunu öndeki düz ilmeğimle birlikte ördüm. Tekrar ters ilmeğimi, düz ilmeğimi, ters ilmeğimi ve düz ilmeğimi. Hemen tekrar bir ters ilmeğimi ördüm, bir tane doladım ve iki düz ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar bir ters, hemen beş ilmeğimi örmeden bir tane ilmeğimi çıkarttım ve ikisini birlikte ördüm. Ters ilmeğimi, düz ilmeğimi, ters, düz ve kenar ilmeğimi. Ve modelimiz bu şekilde devam ediyor. dört sıra arada ördükten sonra dört sırada bir bu şekilde ilmeğimizi çıkarıp bağlamamızı yapıyoruz. Ben dört tane bıraktım. Sizin tercihinize ister daha fazla ister daha az da çıkarabilirsiniz. Ve ara kısmında da gördüğünüz gibi bir sağda bir solda bu şekilde çaprazlamasına devam ediyor. Ve bu benim sizinle yaptığım kalın bir orta kalınlıkta bir bebe ipim. Ve şu şekilde Alize iple şu anda elimde yaptığım örgüm şöyle koyu olduğu için daha net gösterebilmek için açıyı şöyle düzelteyim. Şöyle bırakayım. Ve bu da sizinle birlikte yaptığım modelimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.